Tekirdağ İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nce, kenti sarıya bürüyen ayçiçeği tarlalarında foto safari etkinliği gerçekleştirildi. Ballıhoca Mahallesi'ndeki ayçiçeği tarlasında sarının tonlarını fon yapan fotoğraf tutkunları, en güzel kareyi yakalamaya çalıştı. Vatandaşlar da, ayçiçeği tarlasında fotoğraf çektirmek için adeta birbiriyle yarıştı. Etkinlikte modacı Cafer Andıç ve Nida Doğan'ın tasarladığı kıyafetler mankenler tarafından sergilendi.
Çok özür dilerim senden. Biraz daha. Doğru geçiyoruz. Onun başına doğru lütfen hadi. Herkes takip etsin. Eyvah. Melek. Biraz daha ya. Tamam, topuklu ayakkabılarınız var. Zor oluyor biliyorum ama. Hadi
Adeta Tekirdağ'la ayçiçeği emhal olmuştur. Ve biz hem kanolayı hem de ayçiçeğini Tekirdağ'ın sarı gelinliği olarak tarif ederiz. Şu anda da ayçiçeklerimizin sarının en yoğun olduğu zamandayız ve istedik ki bir foto safari etkinliği yaparak Tekirdağ'ın ve ayçiçeğin farkındalığını güzellikler içerisinde, huzur içerisinde ve mutluluk içerisinde Türkiye'ye duyurmak. Anılarını biriktirmek isteyen insanları İstanbul'a en yakın mesafedeki Tekirdağ, şu anda Muratlı'da bulunuyoruz, ilçemiz Muratlı'da. Tekirdağ'a gelerek gelmelerini sağlayarak anı biriktirmelerini sağlamak istiyoruz. Çünkü sizler de biliyorsunuz ki özellikle pandemiden sonra ortaya çıkan turizm algoritmasında insanlar biraz karamsarlığa kapıldı. Biz diyoruz ki doğaya çıkın, foto safari yapın, sarı tarlalar içerisinde anılarınızı biriktirip çocuklarınıza ve torunlarınıza aktarın.
Muratlı'nın isminin duyurulması açısından bizim için çok önemli bir etkinlik burada. Ben hepsine sağ olsun, hoş geldin diyorum. İyi bir çalışma olsun istiyorum. Bölgemizin özellikle de Trakya'yı en iyi temsil edebilecek hem ayçiçeği var burada hem lavanta var. Güzel de bir işletmemiz var burada. Bütün temennimiz kazasız belasız çekimlerin olması. Bizim de bu etkinlikten Muratlı'mızın isminin duyulması.
Zoom yapabiliriz arkadaşlar. Biraz geri gelelim.
Tekirdağ zaten artık lavantasıyla, ayçiçeğiyle, kanolalarıyla tamamen doğal bir fotoğraf platosu haline gelmeye başladı. Aslında ilimizin tanıtımı için de çok önemli olduğunu düşünüyorum. İstanbul'dan ve çevre illerden hala akın akın fotoğrafçı gelmektedir buraya. Bizim şu anda bulunduğumuz yer Muratlı Köyü'nün Ballıhoca Köyü. Harika bir ortam mevcut, harika bir atmosfer var.